Çaylar tavşan kanı.
Getir getir. Ne yapıyorsun Beşer?
Çay yaptığımı zannediyorum abi. İçmeyecek mi?
Ne güzel. Beşer sağ tarafa gel. Ben buradayım yavrum. Buraya getirsene. İyice orta oyununa döndük oğlum biz bu evde. Gel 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 gel. Güzel. Biraz eğil. Sağ ol, teşekkür ederim.
Aşk olsun Aslan abi. Sen şaşıyken biz seni az idare etmedik yani.
Doğru söylüyorsun. Kusura bakma, kafam başka yerde yani. Moralim bozuk, anlatabiliyor muyum?
Moralin bozuk niye ki abi?
Bizim Jülide'nin sevgilisi gelmiş evde oturuyor birader. Maymunun teki.
Jülide'nin sevgilisi mi var abi yeni?
Ne zaman olmadı ki oğlum? Şimdi biz de yemek yiyor asosyal lavuk.
Nasıl şimdi sizde yemek yiyor? Öldürürüm ben onu.
Ev bu tarafta Beşer.
Ha öyle mi?
Bir de değmez be kardeşim. Gördüm yani. Elini böyle tersiyle vurmana bile değmez. Zaten seni gördüm.
Yok abi. Ben onu öldürürüm. Ben onu öldürürüm ha. Öldürürüm. Öldürürüm.
Beşer, kolumu ısırıyorsun kardeşim.
Ha öyle mi? Çok özür dilerim abi.
Kendine gel, kendine gel. Sen şimdi kendinde değilsin ya. Oğlum bak, kadın milletini benim... Bak yavrum.
He abi.
Bak. Şimdi ben aile olarak da bazı şeylerden tiskiniyorum, anlatabiliyor muyum yani? Şimdi bu kız Avrupa'yı geziyor, gidiyor, hosteslik yapıyor, bilmem ne yapıyor. Yani bunlar benim tavrıma göre şeyler değil. Ben mesela kızlarım onun gibi yetişmesini istemiyorum. Ama mesela senin gibi bir insan ailemize girse severim. Çünkü sen çalışkan bir adamsın, ekmeğini taştan çıkarıyorsun. Ya getiriyor böyle lavukları, beni de delirtiyor.
Abi senin elin hangi tarafta?
Burada.
Öpebilir miyim?
Biraz sağ yap. Güzel. Ha. Sağ ol. Teşekkür, teşekkür. Yeter, yeter.
Allah razı olsun abi.
Şimdi oğlum bak.
Efendim abi.
Sen madem bu kızın kanalına girmek istiyorsun, buna yakın olacaksın. Verdiğim haftalıkları biriktireceksin, bir anda harcayacaksın ona. Lüks hediyeler falan alacaksın, çanta manta. Kadına çantayı verdi mi zaten aklını kaybeder. Tabii.
Ha doğru. Doğru bak bunu hiç düşünmemiştim abi.
Sen bunların kanalına gireceksin.
Abi.
Biraz da kibar konuşacaksın. Sen mesela kendinde bir şivelik var ya.
He.
O şiveyi biraz yeneceksin. Merhaba nasılsın falan daha kısma.
He.
Kalem al ağzına, kalemle çalış.
Kalemle. Tabii. Tamam abi.
Ben geliyorum gidiyorumlara bastır.
Ben geliyorum, gidiyorum.
Benim gibi öyle yapma benim. Oğlum benim doğuştan böyle yani.
Ha. Tamam, okey.
Sen şimdi geliyorum gidiyorumlara falan takacaksın.
Tamam, tamam.
Merhaba diyeceksin. Eviniz de güzel diyeceksin mesela.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Söyle canım.
Ben düzelirim değil mi yani? Hani ben eğer düzelmesem çünkü o şansım da kalmayacak.
Oğlum düzelirsin. Bunlar kolay şeyler. Ben sana onun işin aslını söyleyeceğim, nasıl olacağını merak etme. Düzeleceğim.
Tamam abi.
Yalnız baba işte böyle eve erkek gelmesi falan benim canımı sıkıyor. Her seferinde de sana insanlıktan çık diyemem. Yarın bir gün bir yerine bir şey olur oğlum. Abartıyorsun sen. Damar damar üstüne gelir.
Felç olursun, bir yerine inme iner yani. Bu tür şeyleri düşünmem lazım. Çünkü sen iyi bir çıraksın.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Vallahi var ya abi, iyi ki gelmişim senin yanında çalışmışım ha. Ulan ekmek çarpsın.
Ah, iyi ki geldin yarım elma. Umarım iyi vakit geçirmişsindir.
Basit insanlarla geçirilmiş sıradan zaman dilimi.
Diyorsun.
Hı.
Anladım. Yarın zirveye gidiyor muyuz?
Tabii gidiyoruz, araşırız.
Tamam. Öpeyim o zaman.
Hayır, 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 gerek yok bunlara. Kesinlikle. Gereksiz.
Tamam.
Şişkotek, baksana lan bana.
Efendim kardeşim.
Adın ne lan senin?
Ne yapacaksın benim adıma? Sen ilk önce gözlerin haline baksana.
Konuşma lan, burada soruları ben sorarım.
Ne istiyorsun kardeşim benden?
Hani?
Ne oluyor kardeşim?
Abo! Ne oldu lan? Bamya.
Ne bamyası? Benim adım yarım elma.
Yok yok, sen yarım bamya olmuşsun. Tövbe estağfurullah ya.
Ne istiyorsun kardeşim benden?
Bir şey istemiyorum lan. Dövecektim de vazgeçtim ben. Acıdım sana. Hadi lan defol lan. Bir daha Jülide'nin etrafında görmeyeyim seni. Hadi.
Gitmezsen ne olacak?
Bak söylerim Jülide'ye ha.
Ne söylüyorsun kardeşim?
Söyleyeyim mi? Hı? Defol lan. Toz ol lan buradan. Hadi lan. Allah cezanı vermesin. O ne hal lan? Bu gözlüğü de çıkarmam lazım ya. Yok etmem lazım bunu ya. İçinde şeytan var ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.